Merhaba sevgili paydaşlarım, sevgili takipçilerim, sevgili danışanlarım. Arkadaşlar, şimdi şöyle bir öykü aldık. Duyar duymaz ben de ampuller yandı. Tahmin ettiğim şey mi diye yağmura çamura bakmadan direkt ok gibi bu seraya geldim. Bakın ısı perdemiz var. Çok harika bir yağmur yağıyor. Şükürler olsun. Allah ümitlerimizi boşa çıkarmadı. Yoksa çok kuraktı bu yıl. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz belirtiyi. Görüyorsunuz belirtiyi. Şöyle göstereyim. Belirtileri görüyorsunuz. Şöyle biraz ilerleyelim. Belirtinin başlangıç aşaması. Ve en son hop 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 hoppa. Bu aşamaya kadar geliyor. Ne oluyor? Bir nevi limon sarısı ve noktalar yok. Tık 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 böyle. Biliyorsunuz bazen buralarda noktalar ölmüş lezyonlar, nekrozlar olursa şöyle ne oluyor? Kök çürüklüğü oluyor. Bu kök çürüklüğünün ön aşaması. Peki sebebi ne? Avcumda gizli. Göstereyim mi? Yok ya, göstermeyeyim. Yok, göstereyim. Gö- göstereyim, göstereyim. Hadi göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bakın. Şöyle yaklaştırmaya çalıştım. İki tane yumruyu görüyor musunuz? Hemen şuralarda da şişmeyi görüyor musunuz? Çatal ayrılmış noktalarda. Görüyor musunuz? Elimden bu kadar geliyor çünkü. Şu iki yumruyu görüyor musunuz? Bakın. Aha da bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Nematot. Nematot. Nemitut değil. Nematot. Nematot. Sevgili arkadaşlar, şimdi hem birazcık yürüyelim, hem bu konu hakkında konuşalım. Hem diğer bitkilerimizin, biberlerimizin güzelliğini görelim. Güzel kardeşlerim. Şimdi bu serada şöyle bir durum gelişti. Bu yıl ilk defa gelişti. Niye gelişti ben de bilmiyorum. Biz solarizasyonumuzu çok düzgün yaptık. Nematodun biliyorsunuz mücadelesi bir önceki yıla bakılarak yapılır.
Nematodla bulaşık çok az bir yerde olsa mücadele yapılır. Tabii bunun için de bakmak gerekir. Biz işte buna binaen bu yıl dedik ki ya buraya nematod mücadelesi yapalım. Yani pestisit kullanalım. Çünkü ileride sorun olmasın. İlerideki sorun ne oluyor onu açıklayacağım şimdi. O gördüğünüz değil, o gördüğünüz kısım. Sorunun tespiti. Esas sorun başka. Şimdi biz bu aşamadan sonra ne yapacağız? Diyeceksiniz ki nematosit verin abi. Allah Allah, bundan kolay ne var? Ruhsatlı nematosit var. Evet var. Rezidü önemli değil mi? Önemli. Peki nematositi verirsek rezidüyü nasıl halledeceğiz? Beklersin. Evet bekleriz. Ya tamam da o gün sayısı şartlar uygun kendi ve bitki küçük kendi. Eğer biz şu anda yaparsak aynı şartları sağlayacak mıyız? Hayır. Zaten rezidünün ortaya çıkma sebebi de bu arkadaşlar. Ziraat mühendisliği öyle sandığınız gibi hikayeden böyle meslektaşlarımın birçoğunun maalesef yapmaya çalıştığı şekilde vıttır zıttır bir meslek değil. Ziraat mühendisliği biyolojiyle uğraşan birimlerin bence en zoru. Çünkü şöyle anlatayım. Çok basit. Hani şeyi anlatır gibi anlat diyorlar ya. Anlatayım abi. Niye böyle olduğunu. Niye mesleğimiz çok önemli? Özellikle üreticilerin de mesleği niye çok önemli? Ona da değineyim bu şeyde. Sonra şu avcumdaki nematod değil, nematod meselesine gelelim. Buna ne yapacağımız ilaç kısmını hepiniz merak ediyorsunuz ya. Onu söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar, sevgili kardeşlerim. Bir doktora gittiniz. Doktor size soruyor. Neyin var, ne içtin, ne yaptın? Yani bir öykünmenizi dinliyor. Geçmişte yaptığınız işlemleri dinliyor. Daha önce aldığınız ilaç var mı? Kroniğiniz var mı? Genetik olarak aktarılan var mı? Vesaire diyor. Ve bunları size soruyor. Siz onun karşında bir şey yapıyorsunuz. Bir sürü tetkik yapıyor. Getiriyor abi. Şak diye, tamam mı? Ne yapıyor? İlacı veriyor. Gelelim hayvana. Veterinerin işine. Veteriner geliyor. Hayvanda bir şey var. Dinliyor. Adamın röntgeni var, bilmem nesi var. Hayvana dokunuyor. Hayvanın bir yeri ağrıyorsa tepiyor veya bağırıyor. İşte apse varsa apsesini görüyor vesairesini görüyor. Huysuzlanıyor, neyse bu şekilde hallediyor yine. Adamın bir sürü tetkik ve geri dönüt yolu var. Şimdi ben bundan ne geri dönüt alacağım arkadaş? Ha? Hadi bakalım konuşalım. Bazen stetoskopumla geliyorum. Yapraklarından kalbini dinliyorum. Bana deli diyorlar ya. Şaka yapıyorum tabii ha. Öyle bir şey olamaz. Ee, ama şunu gördüm ben. İğneyle ağacı aşı yapıp işte hokus pokus yapan meslektaşlarımı gördüm. Onlardan da Nefret ediyorum açıkçası. Milleti kandırıyor. Kısa bir kar elde ediyor ama mesleğin dibe düşürüyor. Yine hani konuyu hep geniş tutuyoruz ya. Ya gelelim arkadaş. Bu adam bana şimdi ne diyecek yani? Soralım bakalım birader senin kökler nasıl? Nematotla alakalı nemitut, memitut var mı bir şey? Bak yok diyor. Bir şey demiyor yani, öyle mal gibi duruyor yani. Hani mal gibi de durmuyor. Mal yine şöyle yaparsan bir hahu eder. Yani ne yapalım abi biz buna? O yüzden önlemleri başta alacağız abi. Muhtelif tehlikeleri başta yapalım diyeceğiz. Siz de danışanınıza itiraz etmeyeceksiniz. İtiraz etmediğiniz zaman da başınız derde, belaya vesaireye girmeyecek. Yani bu işin raconu bu. Şu elimdeki meseleye gelince, yani onu anlatıyorum şu anda zaten. Bu işin raconu bu. Şu anda bu meseleyi ne yapacağız? Ne yapacağımıza gelince ne yapacağız sizce? İlaçlarla alakalı rezidü var. Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Allah'tan ki burası kapya biber. İkiye bölünmüş. Yani şunlar toplanacak, şunlar beklenecek. Bak şuradan hemen patlamaya başladı diyorlar. Fiskirdi diyorlar ya. Fiskirmeye başladı. Görüyorsunuz. Şu anda buradaki aradaki bütün meyveleri bakın böyle kör eder, atar. Atması lazım zaten. Kısa gün. Stoklu çalışıyor meyveyi. Bunlar bitince şu arada bir boşluk olacak. O işte yirmi yirmi beş günlük boşluk olacak. O arada durumu izleyeceğiz. Hasat süresi en kısa ürünlerden bir tanesini tatbik edeceğiz mecburen. Başka türlü bu işi yapamayız. Sevgili arkadaşlar işte bu şekilde yapacağız. Bu işin raconu nedir? İşin kuralı. Hani rules diyoruz ya. Onlar nedir biliyor musunuz? Arkadaşlar bakın. Bu işin kuralı toprak altı zararlarıyla bu adamın kökü aşağıda olduğu için şöyle sorunca dokununca söylemediği için ne olduğunu, bu işin kuralı aşağıdaki şeyleri göremediğimizden dolayı, gözümüzden ırak olduğu için, gönlümüzden de ırak olmasın dediğimizden dolayı yapacağımız iş şudur arkadaşlar. Önlemi başta almak. Mikrofona yaklaşayım. Önlemi başta alacağız. Anladınız mı? Solarizasyon yeterli olmadı veya şüphelerimiz var. Başta alacağız. Bu duruma düşmemeye çalışacağız. Çünkü verim kaybı ve rezidü riski, böyle şeylerle uğraşmayacağız. Ve ben bu işi Allah'a şükürler olsun yönetebilecek kapasitede olduğum için Allah'a şükürler olsun. Hocalarımdan Allah razı olsun. Bazılarına Allah hidayet versin. Meslek yönünden değil, dünya görüşü yönünden. Yani iyi bir şekilde bu işi öğrendim. Dolayısıyla şunu da üreticimi bilgilendirip buradan ayrılacağım. Sırf sırf şu arkadaşı, şu iki tane, üç tane, iki noktada şey yapan, diğer noktaları da şişmanlatan Arkadaşı görmek için geldim buraya. Bu yağmurda. Duyuyorsunuzdur umarım. Ama bakın ısı perdemiz olduğu için zerre çiğ yok. Bak zerre çiğ yok. Eğer bir şey olursa da hemen ısı perdelerinin birleştiği, boş kaldığı şu noktalara dökülüp oradan akıp gidiyor. Yapacak bir şey yok. Bu şartlarda en iyisi bu. Varsa daha iyisi buyurun. Şimdi hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Çözemediğiniz meseleler için sizi uzaktan tarımsal danışmanlık hizmetimize bekliyorum. Hoşça kalın.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.